Bugün şampiyon oluyoruz. Federasyonumuzun Adana'da düzenlemiş olduğu Türkiye Tekvando Pumse Şampiyonası'ndayız. 18-30 erkek takım kategorisine Furkan ve Yiğit'le birlikte bugün maça çıkıyoruz. Isınmalarımızı yapıp esnetmelerimizi tamamlıyoruz. Motivasyonumuzu yüksek tutup iyice odaklanıyoruz ve hazırız. Hazır mıyız?
Tabii lan.
Hazır mıyız?
Hazırız.
İlk maçımız için kortta hazır bir şekilde bekliyoruz. İlk maçımızı alıp hemen ikinci maça geçiyoruz. Bu maçımızı da aldıktan sonra final için biraz hazırlık yapıyoruz.
Bravo. Bas. Bravo, işte bu. Yeah. Selena, Selena.
İşte şampiyonluk. Emeklerimizin karşılığını aldığımız için çok mutluyuz.